Hepinize merhabalar. Sımsıcak tariflere mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görüntüsü çok güzel, keki ve kremasıyla harika, herkesin hayran kaldığı ıspanaklı pasta tarifiyle geldim. İsterseniz hemen başlayalım. Burada 150 gram yıkanmış, yapraklarını aldığım ıspanaklarım var. Onları uygun bir kaba koyuyorum. Yarım su bardağıyla kaynamış su ilave ediyorum. Ve ocağımızın üstünde fazla değil, 1-2 dakika yumuşayıncaya kadar ıspanaklarımızı pişiriyoruz. Ispanaklarımız 1-2 dakika pişti. Şimdi bunu blenderdan geçireceğiz. Şimdi ıspanak püremizi bardağımıza alıyoruz. Oo, yetti. Tam bir bardak. Püremiz hazır. Şimdi bunu bir kenara koyalım, soğusun, kekimize başlayalım. Şimdi kasemize 3 tane yumurtamızı koyuyoruz. 1 su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Kar haline gelinceye kadar karıştırdık. Şimdi yarım bardak yağımızı ilave ediyoruz. Bununla da hafif. Bir bardak ıspanak püremizi. Şimdi burada 2 klasik su bardağı unumuz var. Unumuzu koyuyoruz içine. Kabartma tozumuz bir paket. Bir paket şekerli vanilimiz var. Hepsini eliyoruz. Eleyerek koyarsanız daha çok kabarır. Şimdi mikserin ucuyla hafif hafif, çok hafif bir karıştırıyoruz. Spatulayla kasemizin her tarafını alıp karıştırıyoruz. Bakın bu şekilde olacak. Şöyle.
Yağladığım borcam fırın kabına boşaltıyoruz kekimizi. Güzelce yayıyoruz, her tarafı eşit olacak şekilde. Bir de şöyle hafifçe sallıyoruz ki her tarafı aynı olsun ve bunu fırınımıza götürüyoruz. Tenceremize 3 yemek kaşığı unumuzu koyuyoruz. 2 yemek kaşığı nişastamızı koyuyoruz. Bir klasik bardak şekerimiz. Şimdilik bir bardak sütle önce bunu bir açıyoruz. Ondan sonra ilave edeceğiz. 1 kilo süt kullanacağız. Şu an muhallebisini yapıyoruz. 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, bir klasik bardak şekerimiz var. Önce bir açalım. Ocağımızın altını da yakalım. Ve sütümüzün diğer kalanını ilave ediyoruz. Muhallebiyi yaparken başından hiç ayrılmayın. Karıştıra karıştıra pişirin. Hiç ayrılmayacağız. Kekimiz pişti. Çok güzel oldu. Şimdi bırakacağız bunu bir 10 dakika soğusun. Muhallebimiz hazır. Şimdi bir kaşık tereyağı koyuyorum içine. Bir pakette şekerli vanilin. Ben bu muhallebinin içine 1 kilo süt içine bir klasik su bardağı şeker koymuştum. Tadına baktık. Gerçekten şimdiki şekerlerin hiç tadı yok. Bir bardak 3 yemek kaşığı, 3 yemek kaşığı şeker daha ilave ettim. Sizler de muhakkak yapın. Tam güzel oluyor tadı. Bir bardak ve artı 3 yemek kaşığı şeker. Şimdi muhallebimiz kaynıyor. Kaynadı. Kekimiz soğuk, muhallebimiz sıcak olarak kekimize dökeceğiz. Şu an muhallebimizin altını kapatıyorum. Şimdi kekimizden şöyle uçla, sizde yoksa bir pasta kreması ucuyla da yapabilirsiniz. Şöyle hafif delikler açıyorum.
Kekimizin üstünde şöyle küçük küçük oyuklar açtık. Ben de böyle bir alet olduğu için çok kolay açtım. Eğer sizde yoksa şu pastaların üstünü süslemek için duyular var. Onlardan biriyle de yapabilirsiniz. Ve onun üstündekilerini şöyle aldım. Biraz sonra bunları un ufak olacaklar. <laughs> İçinde, rondonun içinde üstüne dökeceğiz. Gayet güzel oldu bakın. Şimdi muhallebimizi üstüne yavaş yavaş döküyoruz. Muhallebi sıcak, kekimiz soğuk. Bir paket krem şantimiz var. Onu boşaltıyoruz kaseye. Bir parmak eksik klasik su bardağıyla sütümüz var. Tam dolu değil, bir parmak eksik. Şimdi yavaş yavaş, yalnız süt soğuk olacak. Soğuk süt koyun, o da sıcaklığında koymayın. Şantimiz hazır. Şimdi kekimizi alalım. Şimdi şantimizi şöyle aralıklarla koyup bölüştürüyoruz. Üstünü de krem şanti ile süsledik. Çok güzel oldu. Şimdi blenderdan geçirdiğimiz keki, bakın aynı Antep fıstığı gibi, bununla güzelce kekimizi, pastamızı süslüyoruz. Pastamızın üstünü kalan kek kırıntılarıyla güzelce süsledik, kapladık. Şimdi ben bunu buzdolabına kaldıracağım. 3-4 saat sonra çıkartıp kesim yapacağız. Gördüğünüz gibi pastamız bir harika oldu. 4 saat buzdolabında dinlendi. Şimdi bunu kare olarak kesiyorum. Bıçağımızı her defasında silersek iyi olur.
Ben üstüne nar koyuyorum, evde o var diye. Siz istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Çilek, vişne, ne varsa. Bakın çok güzel oldu. Çok güzel. Yapmanızı isterim. Yapın, deneyin. Deneyimlerinizi bana yorum olarak yazın. Ben hepinize cevap veririm. Gerçekten çok güzel oldu. Hiç tereddütsüz yapabilirsiniz. Ben videomu burada son verirken hepinize iyi günler diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bana abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum.